Alo?
Ha, alo İsra. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Çağrımı görünce şaşırmış olmalısın.
Hayır, fazla değil. Neden aradın?
Aslında uzun zamandır aramak istiyordum. Ama olanlar yüzünden seninle konuşma şansı bulamadım. Şahzaib öfkeyle bir karar verdi ve sonra da teyzem seni evden kovdu. Senin için hiçbir şey yapamadım.
Ne yapabilirdin ki? Şahzaib bana güvenmiyor bile.
Ben Şahzaib'e söyleyeceğim. Gördüğü her şey yanılgıydı. Çünkü o gün seni ben zorladım. Tek suçlu benim. Arkadaşımın kınasına gelmeni istemiştim. Bu suçluluk beni bitiriyor. Beni dinle İsra. Her şeyi düzelteceğim.
Şahzaib bana güvenmiyor dedim. Bunun mümkün olduğunu sanmıyorum.
Bu dünyada her şey mümkün İsra. Seninle bir kez görüşelim. Sadece bir kez. Bak göreceksin. Bu şüpheleri nasıl dağıtacağım. Yarın buluşsak olur mu?
Yarın mı?
Aslında evine gelmeyi düşünmüştüm. Ama sonra belki ailem bundan hoşlanmaz dedim. Olanlardan sonra size gelmem biraz garip olabilir. Evet. Yarın geliyor musun?
Sorun değil. Gelebilirim ama bence faydası olmayacak Samira.
Sen bu ihtimalleri bana bırak. Sadece görüşelim. O burada ama Haris nerede?
Bu adam neden geç kaldı bilmiyorum. Bir arayıp soracağım.
Birini arıyor. Şşş, beni arıyor. Alo?
Samira neredesin? Uzun zamandır bekliyorum.
İsra, aslında trafiğe takıldım. Birazdan orada olacağım canım.
Eğer uzun sürecekse ben eve döneyim. Başka zaman buluşuruz.
Yok yok yok, hayır hayır, bugün buluşacağız. Senin için uzaktan geliyorum. Trafiğe takıldım. Az kaldı. Lütfen biraz bekle, olur mu? Lütfen.
Lütfen çabuk gel.
Tamam tamam. Haris nerede ki?
Uzun zamandır arıyorum, açmıyor ki.
Uf, eğer bu şansı kaybederse Haris'i bağışlamayacağım.
Alo.
Bu dikkatsizliğin İsra'yı elde etmene asla izin vermeyecek.
Ben trafiğe takılmıştım.
Şu an neredesin?
Restorandayım ama sizi burada göremiyorum.
Bizi zaten göremeyeceksin. İsra'yı görebiliyor musun?
Evet, onu görebiliyorum.
Şimdi ne yapacağını biliyorsun.
Biliyorum.
Şazibe ara.
İsra, buradasın. Biriyle mi geldin?
Ben Samira'yı bekliyorum.
Samira mı? O kimdi?
Rıza'nın eşi.
Ha tamam, Şahzaib'in yengesi. Ha, oturabilir miyim? Bunu otur olarak kabul ediyorum.
Alo Şazi.
Ne oldu Nimra? Neden endişelisin?
Ben ve Samira alışverişe geldik ama araba bozuldu. Bizi alabilir misin?
Ben şimdi mi? Rıza'yı ara, o gelsin.
Samira Rıza'yı aramış ama arkadaşlarıylaymış.
Tamam, ben şoförle konuşurum. Ona sizi almasını söyleyeceğim.
Bugün şoförün arabası servisteymiş. Ve ayrıca hava sıcak ve iyi hissetmiyorum. Samira beni bir dükkana getirdi. Lütfen bizi al Şahzaib.
Tamam, geliyorum. Bana konum gönder.
Tamam, gönderiyorum.
Ne diyor?
Konum istiyor.
Ne yapıyorsun?
Planı yedekle. Şahzaib zamanında gelmeyecek olursa B planımız olsun. Uf İsra, bizi çok kızdırdın.
Sanırım Samira gelmeyecek. Ben gidiyorum.
İsra. Üzgünüm ben. Bunu yapmamalıydım. Eğer rahatsız olduysan ben gideyim, tamam mı? Üzülme lütfen.
Hayır hayır, üzüldüğümden değil ama sanırım artık ben eve gitmeliyim.
Bu güzel buluşmadan sonra kim eve dönmek ister ki?
Sen neden hep bizi gözetliyorsun? Ne zaman tesadüfen karşılaşsak her zaman İsra'nın yanında bitiyorsun. Ne oldu? Senin sorunun ne? O senin karın, unutma.
O zaman neden hep karımla yakalanıyorsun? Bazen odada, bazen evinizde, bazen restoranda.
Buraya Haris'le değil, Samira ile buluşmaya geldim.
Benimle buluşmaya mı? Neyin var İsra? Niye yalan söylüyorsun sen?
Beni aradın ve sonra burada benimle buluşmak istedin sen.
Nasıl bir yalan? Ne diyeyim İsra? Sen nasıl birisin böyle? Ayrıca Şahzaib seni kalbinden çıkardıysa ve teyzem seni evden kovduysa ben seni neden arayayım ki, söyle bana. Yalan söylüyorsun.
Sen yalan söylüyorsun. Daha önce beni arkadaşının kınasına götürdün. Sonra beni onunla aynı odaya sen kilitledin.
Arkadaşımın kına töreni. Arkadaşının kına töreniydi. Seninle gelmemi sen istedin. O kızı tanımıyorum bile İsra. Ve eğer benim arkadaşım olsa ablamı götürürdüm. Seni neden götüreyim ki?
Şahzaib o yalan söylüyor. O gün de bu adam onunla birlikte alışveriş merkezindeydi, konuşuyorlardı. Söyle, onunla değil miydi?
Samira.
Evet, doğru söylüyor ama konuya yanlış yön veriyor.
Yeter! Bunları dinlemek istemiyorum. Ben Nimra ile evleniyorum.
Hadi seni eve bırakayım.
Hayır. Ben kendim giderim.
Yapma. Yeter. Geriye ne kaldı? O Nimra ile evleniyor. Daha neye üzülüyorsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.